Pennywise ilk ortaya çıktığında gerçek anlamda dünyayı sarstı diyebilirim. İnsanlar onun gibi giyinip sokaklara çıktı ve halkı korkutmaya çalıştı. Hatta bundan dolayı hapse girme olayları bile yaşandı. Evet, bana göre filmler ortalamanın üstüne veya altında hiçbir zaman kalmadı. Tam olarak o çizgiyi korumaya başardı. Ancak bazı detaylar var ki gerçekten etkileyici. Mesela Pennywise'ın sık sık arka planda görünmesi. Evet, yeni seriyle karşınızdayım. Bulabildiğim her filmin detaylarını sizlerle paylaşacağım ve ilk film ile karşınızdayım. Ancak biliyorsunuz ki benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo, ben bu video için geldim diyorsanız ise sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. Hadi başlayalım.
Merhaba Georgie. Ne güzel bir kayık. Geri vereyim mi?
İlk detay, Ben Derry'nin tarihini araştırırken onu dikkatle izleyen ürkütücü bir kütüphaneci olarak karşımıza çıkıyor. Sahne boyunca bu gizemli kütüphaneci tuhaf bir şekilde gülümseyerek Ben'e gözlerini diker ve onun neler olup bittiğini anlamaya çalışmasını sessizce takip eder. Dürüst olalım, gerçekten de ürpertici bir sahne.
Tatlım, erkek çocuklar yazı arkadaşlarıyla geçirmeli. Hiç arkadaşın yok mu senin?
Kitabı alabilir miyim?
Ben'in kitapta sayfaları hızla çevirdiği sahnede fark etmesi neredeyse imkansız bir başka detay gizlenmiş. Sayfaların arasında hızla geçen bir karede trajediyle sonuçlanan ünlü çocukların Paskalya yumurtası avını görebilirsiniz. Sahneyi durdurup sağ üst köşeye dikkatlice baktığınızda Pennywise'ın bulanık bir silüetinin orada olduğunu fark ediyorsunuz. Bu görüntü bu katliamın arkasındaki kişinin Pennywise olduğunu ve onun Derry'deki kilit olaylarda sürekli varlık gösterdiğini açıkça ortaya koyuyor. Ben'in Henry Bowers tarafından yakalandığı sahnede saldırı sırasında yardım çağırırken bir arabanın arka camında küçük bir balonun belirdiğini görüyoruz. Bu ince ama önemli bir detay. Pennywise'ın Derry'deki yetişkinler üzerinde ciddi bir kontrol sahibi olduğunu ve onları fiziksel olarak yönlendirebildiğini gösteriyor. Yetişkinlerin çocukların yaşadığı tehlikelere karşı kayıtsız kalmalarının ardında evet, aslında bu etki yatıyor. Oldukça bariz bir detay olmasına rağmen şehre derin bir alt metin kazandırıyor ve Pennywise'ın Derry'nin neredeyse her yönüne nasıl nüfuz edebildiğini güçlü bir şekilde hissettiriyor. Bir sonraki detay, Losers Club üyelerinin Ben'in yaralarına yardım ettiği sahnede gizlenmiş. Karakterler arkasında grafiti bulunan bir duvara yaslanmış durumdalar. Başta bu grafiti oldukça sıradan görünüyor.
Ancak sahne ilerledikçe Pennywise'ın yüzü bu çizimlerin arasında belirmeye başlar ve onları sessizce izler. İlginç olan bu yüzün sahnenin başka bir noktasında olmaması. Dolayısıyla bunun basit bir sprey boyası olmadığını kesinlikle söyleyebiliriz. Gerçekten de muhteşem bir detay. Pennywise'ın avını takip etme konusundaki üstün yeteneğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Onları istediği her yerde takip edebilmesi onun dehşet verici doğasını çok daha etkileyici kılar. Sıradaki detay oldukça net bir şekilde fark edilebiliyor. Ancak gözden kaçırmış olabileceğinizi düşünerek paylaşmak istedim. Losers Club üyelerinin korkularını dile getirdikleri sahnede arka planda bir palyaço figürü yer alıyor ve bu figür grubu sabit bir şekilde izliyor. Richie palyaçolardan nefret ettiğini dile getirdiği anda figür tehditkar bir şekilde ona doğru bir balon uzatıyor. Bu noktadan itibaren ise Richie'ye keskin bir bakış atmaya devam ediyor. Georgie'nin bodruma indiği sahneyi hatırlıyor musunuz? İşte tam bu kısımda evdeki duvar kağıtlarına dikkatli bakarsak Pennywise'ın birkaç küçük silüetinin desenlere işlendiğini fark edebilirsiniz. Georgie muma doğru ilerlerken neredeyse fark edilmesi imkansız bir anda yalnızca iki karelik bir sürede merdivenlerin tepesinde onu izleyen küçük parlak gözleri görebiliyoruz. Dahası sahnenin ilerleyen kısımlarında Pennywise'ın merdivenlerin altında sinsice saklandığını görmek de mümkün. Bu sahne karakterin her zaman avının peşinde olduğunu, onları sürekli gözetlediğini ve saldırmak için kusursuz anı sabırla beklediğini gösteren pek çok örnekten yalnızca biri. Son olarak Pennywise'ın Derry'deki neredeyse tüm televizyon ekranlarında görünen o gizemli programındaki varlığına dikkat çekelim. Henry'yi babasını öldürmeye kışkırttığı sahnede açıkça görünse de filmi dikkatlice izlerseniz bu programın film boyunca pek çok sahnede yer aldığını fark edebilirsiniz. Örneğin Eddie'nin annesi çocuklar dışarı çıkarken bu programı izliyordu. Beverly'nin babasının yanından gizlice geçtiği sahnede babasının aynı programı izlediğini görebiliriz. İlk bakışta sadece Derry'deki popüler bir program gibi görünebilir. Ancak aslında öyle değil. Programdaki kadının lağımlarda oynamak güvenli ve eğlenceli dediğini duyarız. Bunun Pennywise'ın çocukları kendi alanına çekmek ve onları avlamak için planlanmış bir tuzağı olduğu apaçık ortada. Hatırlarsanız bu karakterin ana olayı bu bile diyebiliriz. Georgie'yi o şekilde ele geçirmişti. Ya da final sahnesindeki savaş sırasında onun yaşadığı yerin bile orası olduğunu öğrenebiliyoruz. Evet, bu detay muhtemelen birinin izleyebileceği en ürpertici şeylerden biri. Programın Beverly'nin gizlice geçiş yaptığı sırada oynuyor olması ve birkaç saniye sonra yalnızca statik görüntüye dönüşmesi, bunun Pennywise'ın kasaba üzerindeki kontrolünü ve sinsi planlarını gözler önüne seriyor.
Deride kesinlikle çok daha derin bir tehdit var ve bu sahne en başından beri aslında bizlere bunu söylüyordu. Peki siz bu detaylar hakkında neler düşünüyorsunuz? İzlerken tüm bu görünümleri fark etmiş miydiniz? Yoksa ilk defa buradan mı duydunuz? Yorumlarda yazın. Ayrıca diğer videoda ikinci filmin detaylarını paylaşacağım. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.